Abi yumurtayı kırıyorum abi, yumurtayı kırıyorum, yumurtayı kırıyorum abi.
Abi
Ya yo bu bizim oğlum, bu bizim ev.
Ha.
Oğlum bu bizim ev lan.
Kırıyorum.
Kafasız maymun suratlı. Seni lan sen de amına koyayım.
Eray benim.
Aa Bahar, özür dilerim, sen miydin?
Siktir lan sen de.
Sen miydin?
Ya bendim ya.
Ben sen zannetmedim
olsun ya.
İle Türkiye'nin ekonomik koşullarını ele aldığımızda şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz.
Bu müzik sesi nereden geliyor ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve D, süt, bu.
Adım Mehmet Nuhoğlu. Sigaraya ortaokuldayken başladım. Tad alma duyum.
Biz iktidara geldiğimiz zaman bir değişiklik yapacağız. Fener her sene şampiyon olacak ve her takım Fenerbahçe'den minimum 5 gol.
Bak birader, çok çabuk tutorial. Buraya geldin 12. fret Si'ye koydun parmağı. Buraya geldin 14 La'ya koydun. Sonra böyle La'yı bantliyorsun. Oluyor.
Oh, a dollar.
Nereden dinliyorsunuz acaba? Zula görüşmesi.
Brawl Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Bilmiyorsan oynamayı ağlamayacağım madem. Aynen, bence de. Dinliyorsun ama ağlıyorsun hala.
Şu olur. İyi izle abi, izle. Alıyor değil mi?
Evet.
Tamam geldi yazdım an be an. Diye çalmadılar radyolarda lan. Herkes tam ve ban. Yoksa yok helal Nelson Mandela.
Match found.
One kiss is all it takes.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız.
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım. Siktir et! Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Amına koydumun çocuğuna bak be.
And I was running far away. Would I run off the wall someday? Nobody knows, nobody knows. I was dancing in the rain. I felt alive and I can't complain.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
And I'd be like, why are you so obsessed
She like to fuck me, suck me, suck me, fuck me. I'm the ice cream man. She chunky monkey. She like to fuck me, suck me.
Who has more fun, blondes or brunettes?
I would say that the girls with the bigger boobs.
Think I'm stylish. Black talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that.
I be like, what's up? And she can't get enough. I don't wanna fall in love. I'm only tryna pop it like.
I give that. She come back, me necesita. She
It makes me feel this way. I'm spinning like a ballerina, feeling gangsta every time I see ya.
I hear them whispering about the places that you've been and how you don't know how to keep your business clean.
You thought I was feeling you? No. That nigga a munch. Nigga eat it, he ate it for lunch. Bitch, I'm a baddie, I get what I want. Like, you thought I was feeling you? No, I was feeling
Y pase lo que pase, yo siempre estaré aquí para concederte un baile. Me han dicho que tienes novio que no tiene clase.